Kazanmaktı. Bir puan da yetiyordu. Gerçi rakiplerin sonucuna göre her türlü garantilemiştik ama sonuçta içerideki son maçımızda galibiyetle bitirmek istiyorduk. Ligin genelinde hakikaten iyi bir performans sergiledik. Bir ara belki düşüşlü, inişli çıkışlı grafik oldu ama bütün oyuncu arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Çok inanılmaz özveri gösterdiler. Sonuçta Allah'a çok şükür playoff'a kalabildik. Önemli olan buydu. Bir hedefimiz bitti. Başka bir hedef başlıyor bu saatten sonra. Haftaya Eyüp maçından sonra rakibimiz netleşecek. Ondan sonra da inşallah finali görmek istiyoruz. Bütün temennimiz bu. İnşallah orada da üst lige çıkan taraf biz olmak istiyoruz. Bunun için elimizden gelen ne varsa bütün yüreğimizle, bütün kalbimizle, bütün mücadelemizle yerine getireceğiz. İnşallah dilediğimiz hedefe de ulaşabiliriz. Yani inanılmaz yaralarımız var. Yani bir şehir bu kadar sahipsiz olamaz. Buraya gelen Konya takımı bile diyor ki yani siz bu şartlarda nasıl buraları yakalıyorsunuz? Bütün takımlardan biz bunu diyoruz. Biz bunu hak etmiyoruz. Bu oyuncu arkadaşlarım bunu hak etmiyorlar. Ama maalesef sezon başından beri dilimizde tüy bitti bunları dillendirerek ama maalesef bu şehir bir kez daha sahipsiz olduğunu çok net gösterdi. Buranın 5'te 1'i kadar, 10'da 1'i kadar olan şehirler inanılmaz sahip çıkıyorlar takımlarına. İnanılmaz destekliyorlar ama biz geldiğimizden göre bırakın desteği hep eleştiri gördük, köstek olma gördük. Ama çok önemli değil yani. Bu saatten sonra gelseler de gelmeseler de çok önemli değil. İnşallah biz şimdiye kadar bizle beraber olanlarla birlikte bu takımı layık olduğu yere çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Ama bu şehre hiç yakışmadı yani. Şehrin büyüklerine hiç yakışmadı. Teşekkür ederim, sağ olun.